Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Biliyorsunuz Borsa İstanbul'da hareketli günler yaşamaya devam ediyoruz. Hatta bu hareketli günler olumsuz hareketli günler diyeyim. Yani böyle uçup kaçıp bizi heyecanlandırmıyor. Hep böyle karamsarlık havası içinde devam eden bir süreç içindeyiz. Bunun da biliyorsunuz değişik sebepleri var. Bu sebepler jeopolitik riskler hala devam ediyor. Üzerine ABD'nin vergi değişiklikleri, üzerine de ülke içindeki siyasi gerginlik. Şimdi bunlarda herhangi bir değişiklik olmadığı için şu an hisse alım kararı vermek yanlış olabilir arkadaşlar. Çünkü hali hazırda bu riskli konumların içinde herhangi birinde bir değişiklik olması lazım ki borsada bir hareketlenme, genele yayılan bir hareketlenme görünsün. Yani hisse bazında hareketlenme olabilir. Yani yarın bir haber çıkar, bankalar artı 2 artı 3 yapabilir gibi. Yani hani anlatabildim mi? Öyle bir şeyler olabilir. Ama genele yayılan bir yükseliş trendinin veya böyle yatay pozitif seyirin başlayabilmesi için bu mevcut saydığım risklerle ilgili, jeopolitik ve siyasi risklerle ilgili veya siyasi gerginliklerle diyeyim, yani riskler biraz şey, siyasi gerginliklerle ilgili konumlarda, durumlarda değişiklik olması veya bunlarla ilgili ciddi düzeltici adımların gündeme gelmesi gerekiyor. Şimdi böyle şeyler gelmediği sürece bu bizdeki yatay negatif seyir devam eder arkadaşlar. Yani yarın bir tık belki yükselir ama ondan sonraki gün daha kötü, daha derin bir düşüş söz konusu olabilir. Yani şu anki konumumuz alım için uygun değil. Ramazan öncesinde, yani Ramazan ortasında veya sonlarına doğru ülke içi siyasi gerginlikler başladığında aslında kar var veya zarar var, her neyse tam kol kes yapma zamanıydı. Tabii onu kaçıranlar oldu. Ben zaten o zamanki videolarımda da bu iş bir iki günde bitmez demiştim. Hani kaydı alıp satan, nakite geçen fonlara yapışan olduysa onlar bence şu an iyi durumdadır. Ama ben videolarımda bunu söylemiştim. Borsamıza gelecek olursak 9000'in üzerinde tutmaya çalışıyorlar. Bugün Aselsan'la tuttular.
Aselsan artı 4'lere yakın, bir de Akbank biraz artı 0,4 falan galiba. Bunlarla endeksi eksi 1 kusurlarda tutmayı başarabildiler. Eğer Aselsan da bugün böyle bir eksi 2, eksi 3'lere gitmiş olsaydı muhtemelen endeks 9000 bantlarında kapatırdı. 9000 zaten birilerinin 9000 alerjisi var. 9000'in oradan yukarıya götürüp yani böyle ne öldürüyorlar ne diriltiyorlar, süründürüyorlar hesabı bir durum söz konusu. O yüzden bence alım yapmayı düşünen arkadaşlarım biraz daha bekleme, hani günlük al sat yapabilirsiniz. Ha, o ayrı, belirlediğiniz hisseler vardır. Ufak tefek al sat yaparsınız. Birkaç 3-5 zarar da yazar, kar da yazar duruma göre. Bende de bazen zarar yazıyor, bazen kar yazıyor ama genelde kar yazdırtmak için uğraşıyoruz yani. Durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Olumlu şeyler söylemek isterdim ama maalesef olumlu görünen bir şey yok. Şu an benim gözlemlerime göre yarın da borsa güne eksi başlayacaktır. İnşallah öğleden sonra falan veya böyle saat 11 gibi falan alımlar gelir. Hani bilmiyorum, şu an kimse de bilemez ama yarın sabah eksilerde bir açılış yapacakmış gibi görünüyor. Bir de şöyle bir olumsuzluk söz konusu. Altın da dünya genelinde çok yükseldi ama altının aslında fazla yükselmesinin sebebi altın biliyorsunuz dolarla fiyatlanıyor. Dolar dünya piyasasında değer kaybettiği için altının yükselişi burada, yani altın dünya genelinde yükseliyor ama bir de dolar değer kaybettiği için altının yükseliş hızı artmış oluyor. Yani fark etmişsinizdir değil mi? Altın neredeyse hisse senedi gibi hareket ediyor. Yani altının günlük %3 falan artması, hani TL bazında %3 artması bence bir facia aslında. Bu hisse senedi değil ki yani %3 artsın ama artıyor. Onun da sebebi şu: bir dolar düşüyor, bir altın yükseliyor, makas daha fazla açılıyor. Şimdi dolara göre altın fiyatlandığı için bizim paramız da zaten 38'de sabit tuttukları için dolar düştüğünde dünyada altında daha böyle yükselişi hızlanmış oluyor. Ama biz 38'de sabitlediğimiz için dolarla birlikte dünyadaki gelişmiş ülkelerin paralarının karşısında bizim TL'miz de maalesef onunla aynı oranda düşüyor. Ve biz doları 38'de tutmak için de bir de Merkez Bankası'nın rezervlerini harcıyoruz. Yani bu daha da bir sıkıntılı bir durum. O yüzden olumlu şeyler söylemek isterdim ama görünüm bu şekilde. Biraz daha para piyasası fonlarında, altında veya mevduatta kalmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Mevduat faizleri de aylıkta bazı bankalar %50 civarında falan vermeye başlamış. Benim de biraz önce haber düştü önüme. Yani ben Gidip de parayı böyle mevduata falan bir aylık 35 günlük falan <laughs> bağlayamıyorum. O bana biraz sıkıcı geliyor ama tercih edenler olabilir. Ben videoyu fazla uzatmıyorum. Uzatmak istemiyorum. Yani uzatılacak bir konu da yok zaten. Nereden baksak, ne konuşsak insan herkesin elinde kalıyor. Nakitte olanın karlı olduğu bir, yani nakit zaten şöyle, nakitten kastım para piyasası fonu. Para piyasası fonunda olanların karlı olduğu, bu arada pijamam göründü. Karlı olduğu bir süreçteyiz. Yani onların getirileri çok yüksek değil ama siz hisse senedi alacaksanız hisse senedi bir haftada eksi 5 değer kaybına uğrarsa, siz de fondan bir haftada artı bir kazanırsanız siz 100 bin lirayla bu işi yaparsanız yani 6 bin liralık daha fazla aynı hisseden sayı olarak, yani adet olarak alabilirsiniz. O yüzden fonlarda bekleyenler, nakitte bekleyenler, altında bekleyenler şu an itibariyle hisselerin düşüşünden karlı. Yani sadece para hisse yükselirken kazanılmaz. Para hisse düşerken de kazanılır ama hisse düşerken sizin nakitte olmanız gerekiyor. Siz hissede olursanız hisseyle bir siz de düşersiniz. Şu an full hissede olmak da yani ki ben daha önce çektiğim videolarda yani Ramazan ortasında falan bu ülke içi siyasi gerginlikler başladığında da o zaman videolarımda hep belirtmiştim bunu. Aman arkadaşlar dikkat, aman dikkat, çok terste kalmayın. Kayıplar küçükken veya karınızın bir kısmı erimişken tedbir alın, tamamını eritmeyin, sermayeyi kediye yüklemeyin falan gibi ifadeler kullanmıştım. Umarım kayda alınmıştır veya dikkatinizi çekmiştir. Biraz tedbir almışsınızdır. Tabii bir miktar hisse senedi kalabilir ama nakitin, yani para piyasası fonunun veya altının çoğunlukta olması gerektiği bir dönemdeyiz. Yani siz 100 bin liralık yatırım miktarınız varsa bence bunun 80 bin lirası, 90 bin lirası şu an fonlarda olması gerekir. Belki 10 bin lirasıyla hisse al sat falan yapabilirsiniz. Öyle bir durumdayız. Alım için acele etmemekte fayda var. Bu videonun asıl konusu bu. Maalesef olumlu şeyler söyleyemiyorum arkadaşlar. Umarım güzel haberler birkaç gün içinde çok uzun sürmeden alırız. Herkese iyi akşamlar dilerim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi akşamlar.